Eskiden burası bizim sığınağımızdı. Sanki dünya dururdu burada seninleyken. Sadece sen ve ben. Cennet gibi gelirdi burası bana. Yıllar sonra yine buradayım işte. Ama sen yoksun. Niye burada değilsin diye de kızamıyorum sana. Çünkü çekip giden bendim. Geri dönmekte de çok geç kaldım. Şimdi benim yerimde başka bir kadın var. Benim yaşamam gereken hayatı o kadın yaşıyor. Ama bu haksızlık. Sen benim olmalıydın Emre. Seni ilk ben sevdim. Sen yokken hayat o kadar anlamsız, o kadar boş ki. Eskiden cennet gibi gördüğüm bu yer artık benim cehennemim olacak. Niye geç kaldın? Sen beni böyle bekletmezdin.
Ya araba bozuldu, onunla uğraştım. Hadi gel.
Seni çok özledim.
Ben de seni çok özlemişim.
Keşke eskisi gibi burada olabilsek. Yine el ele, göz göze kalabilsek. Islık sesi mi o? Hayır. Hayal bu. Emre gelmeyecek. Deliriyorum galiba. Yoksa gerçekten... Emre geldi.
Geldim. Arabada her ihtimale karşı battaniye vardı, onu getirdim. Bir de...
Elma şekeri. Hatırlıyorsun.
Nasıl unutabilirim? Burada saatlerce oturup beraber elma şekeri kemirdiğimiz o günleri.
Keşke elimizde sihirli bir değnek olsa da bu eski günlere geri dönebilsek.
Güzel günlerdi ama geride kaldı. Bak yine birlikteyiz ama. Beraberiz.
Evet. Rüya gibi.
İnci bak bir daha ikimizden biri son nefesini vermeden birbirimize veda cümleleri kurmayalım, olur mu?
Nasıl yani?
Bak ben gerçekten korktum öyle ölüm fermanı falan.
İntihar edeceğimi mi düşündün?
Evet. Ve korktum gerçekten.
Ölüm bana çok yakın. Bilerek koşa koşa gitmem ona, merak etme.
Söyleme öyle.
Tamam. Hayatı o zaman.